Sevgili dinleyenler, mutlu ve güzel bir gün diliyoruz. Sağlık Olsun programıyla huzurlarınızdayız. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve radyomuz işbirliğinde devam eden Sağlık Olsun programının bugünkü konuğu Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ağız, Diş ve Çene Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı, aynı zamanda fakültenin dekan yardımcısı Doçent Doktor Sayın Ömer Ekici. Sayın Ekici, radyomuza ve Sağlık Olsun programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle bugün birçok önemli konuya değineceğiz. Ana konumuz ise çene eklemi bozuklukları. Dinleyicilerimizin de bu konuda soruları olursa bize Afyon Gün FM'in Instagram adresinden yazabilirler. Yayınımız buradan görüntülü olarak da sizlere ulaşıyor. Sayın Ekici, güzel bir başarı haberiyle başlayalım. Siz birincilik ödülüyle döndünüz. Bolu'daki bir yapılan etkinlikten detayları sizden alalım ve tebrik edelim sizi.
20-22 Şubat arasında Bolu ilinde Uluslararası Diş Hekimliği Eğitimi Kongresi düzenlendi. Daha önce Konya ve Ankara'da düzenlenmişti. Bu kongrenin konusu Ulusal Çekirdek Eğitim Müfredatlarıydı. Biz de fakültemizin akreditasyon süreçlerine başlamıştık. Bu eğitim sistemimizi bu çekirdek eğitim müfredatlarıyla uyumlu hale getirmek için biz ekip olarak bu kongreye katıldık. Kongrede yapılan sözlü bildiriler arasında yaptığım sözlü bildiri en iyi sözlü bildiri birincilik ödülü layık görüldü. Bu da bizim için güzel oldu.
Ne güzel.
Kongre dönüşünde de akreditasyon süreçlerini fakültemizde başlattık.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim hocam. Tebrik ediyoruz sizi ve bütün üniversitemizi. Ve söz ettiğimiz gibi bugün temporomandibular eklem yani çene eklemi bozukluklarını konuşacağız. İlk olarak bu bozukluklar nedir ve niçin önemlidir diye size soralım.
Önce temporomandibular eklemin anatomisinden bahsetmek istiyorum.
Buyurunuz.
Temporomandibular eklem çene kemiği ile temporal kemik arasında bulunan ve başın tek hareketli eklemi ve vücudun da iki taraflı aynı anda hareket edebilen tek eklemi. Bu eklem arasında disk bulunuyor ve bu eklem yüzeyleri ikisi de normalde eklemler biri konveks biri konkav yapısı tarzındadır ama bu eklem iki tarafta da konveks yapı içermekte ve bu aradaki uyumu disk, eklem diski sağlamakta. Temporomandibular eklem aslında vücudumuzun en kullandığımız eklemlerden birisi. Yemek yerken, konuşurken, gülerken, esnerken günde 2000 kez ortalama hareket yaptığı bildirilmiş.
Hı hı.
Dolayısıyla Günümüzde aktif olarak biz bu eklemle ilgili problemler de tabii ki bununla ilişkili olarak ortaya çıkabiliyor.
Evet hocam.
Buradan temporomandibular eklem bozuklukları, tabii bu da çene eklemi bozukluklarıyla aynı ifadeyi içeriyor. Onu baştan dinleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Temporomandibular eklem bozuklukları tanımlarsak, temporomandibular eklemi, çiğneme kaslarını ya da her ikisini içeren bir grup bozukluk olarak adlandırılıyor.
Evet.
Bu bozuklukların en önemli bulguları ağrı. Hastaların hekime başvuru sebebi ağrı. 3 tane majör bulgusu var. Ağrı dışında eklem sesleri, bu klik ya da krepitasyon şeklinde oluyor. Halk arasında işte kütleme ya da böyle sürtünme tarzı sesler olabiliyor eklem bölgesinde. Üçüncüsü de ağız açıklığında kısıtlama. Ağız açıklığı miktarında azalma. Bunlar majör bulgular. Epidemiyolojisinden biraz bahsedecek olursak bu hastalık genelde 20-40 yaşlar arasında daha sık ortaya çıkıyor. Kadınlarda çok daha yaygın. Bu dikkat çekici. Özellikle 4 kata kadar kadınlarda yaygın olduğu bildiriliyor. Nüfusta genelde %5-12 oranında görülüyor. Bu anlamda baktığımızda yani %10-15 oranında ülkemizde bizim yaptığımız çalışmalarda da o oranda temporomandibular eklem hastası olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bir halk sağlığı sorunu olarak da kabul ediliyor yaygınlığı nedeniyle.
Evet. Hocam çene eklemi bozukluklarının nedenlerini de söz ettiniz ama biraz daha detaylandıralım.
Temporomandibular eklem bozukluklarının nedeni aslında tamamen kesin açıklanamamış. Birçok neden ortaya sürülmüş. Dolayısıyla multifaktöriyel olarak biliyoruz. Burada birçok faktör rol oynayabiliyor. Bunları önem sırasına göre sıralarsak, öncelikle insanların psikolojik durumu, stres, kaygı, depresyon gibi emosyonel durumlar TM'nin oluşumuna sebep olabiliyor. Ve bununla ilişkili olarak bruksizm dediğimiz diş sıkma alışkanlığı. Bu diş sıkma alışkanlığı kişilerin bu stres durumlarda yansıyan aslında bir durum. Bu diş sıkma dışında çenenin kapanış bozuklukları, biz bunları maloklüzyon olarak adlandırıyoruz. İşte açık kapanış, örtülü kapanış, çapraz kapanış gibi diş kapanış bozuklukları <clears throat> temporomandibular eklem bozukluklarına neden olabiliyor. Bunların dışında genel enfeksiyöz durumlar olabiliyor. Bunlar romatoid artrit, psoriasis artrit, ankilozan spondilit gibi diğer eklemlerde tutan hastalıklar temporomandibular eklemde de bulgu verebiliyor. Yine bunun dışında yüksek yapılmış kronlar, dolgular temporomandibular eklemde rol oynayabilir. Parafonksiyonel alışkanlık dediğimiz diş sıkma, gıcırdatma, parmak emme gibi alışkanlıklar. Bunun dışında anatomik faktörler, yani eklem kondilinin işte hipoplazisi, hiperplazisi, bifid kondil dediğimiz çift başlı kondil gibi anatomik yapılardaki gelişimsel bozukluklar rol oynayabiliyor. Bunun dışında yine genetik yatkınlık, bazı gen polimorfizmlerinin TME ile ilişkili olabileceği bildirilmiş. Bununla ilgili çok sayıda çalışmalar var.
Dolayısıyla birçok faktör temporomandibular eklem bozukluklarının ortaya çıkmasında rol oynayabiliyor. Ama şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Geçmişte temporomandibular eklem bozukluklarında daha çok çenelerin kapanış bozuklukları dediğimiz oklüzyon sorumlu tutuluyordu. Maloklüzyonlar sorumlu tutuluyordu. Ama günümüzdeki genel yaklaşım 2014 yılından bu yana özellikle biyopsikososyal teori olarak adlandırılan teoriye dayandırılıyor. Yani kişinin psikolojik durumu, psikososyal durumu ve bununla ilişkili olarak biyolojik mekanizmaların temporomandibular eklem rahatsızlığı oluşumunda rol oynayabildiği bildiriliyor.
Evet. Sayın Hocam, temporomandibular eklem bozuklukları kavramı içine hangi durumlar girer? Bir anlamda sınıflandırmayı da dinleyicilerimize paylaşalım.
Evet. Aslında biz burada dikkatinizi çekerseniz bozukluk kelimesini kullanıyoruz. Özellikle literatürde de bu şekilde geçiyor. Yani bir hastalıktan ziyade, çünkü bu kavram içine giren birçok durum var. Bunlardan en büyük gruplardan birisi kas rahatsızlıkları, kas ağrısı. Bu özellikle çiğneme kaslarında görülüyor. Myofascial pain dysfunction sendrom dediğimiz tetik noktalarına sahip çiğnem kaslarında, yüz bölgesinde yaygın ağrıyla karakterize durumlar ortaya çıkabiliyor. Yine büyük bir kısmı disk bozukluklarını içeriyor. Bunu biz işte redüksiyonlu ya da redüksiyonsuz olarak ikiye ayırabiliyoruz. Disk bozuklukları dışında yine artritler, artrozlar, artropatiler oluşturabiliyor. Yine eklem rahatsızlıkları içerisine eklemde hipermobilite, yani halk arasında işte çene çıkığı olarak adlandırdığımız lüksasyonlar, subluksasyonlar, yine eklem travmaları, özellikle kondil bölgesine alınmış darbeye bağlı kondil fraktürleri bu bozukluklara sebep olabiliyor.
Hı hı.
Yine bu sınıf içerisine sistemik eklem rahatsızlıkları, romatoid artrit, fibromiyalji gibi hastalıklarla ilişkili olabiliyor. Psoriasis artrit, ankilozan spondilit gibi inflamatuar rahatsızlıklar olabiliyor eklemin. Dolayısıyla bu eklem bozuklukları terimi aslında eklemle ilgili birçok rahatsızlık için kullanılabiliyor.
Evet. Ve buyurunuz.
Ama şunu söyleyebilirim, özellikle bizim kliniğimizde en sık rastladığımız grup iki grup. Birincisi diş sıkma ile ilişkili olan, kassal nedenli olan ve özellikle kasların da eşlik ettiği, ağrının eşlik ettiği bir grup. Diğer grup ise disk bozuklukları. Yani bunlar aşağı yukarı işte %40, %50 oranlarında her biri görülebiliyor. Diğerleri saydığımız biraz daha az sıklıkla rastlıyoruz.
Evet. Sevgili dinleyenler, Doçent Doktor Sayın Ömer Ekici'yi ağırlıyoruz bu hafta Sağlık Olsun programında ve önemli bir konuya değiniyor değerli hocamız. Çene eklemi bozukluklarını konuşuyoruz. Sayın hocam, bu bozukluğu olan kişilerde görülen bulguları, yani klinik semptomları da dinleyicilerimizle paylaşalım.
Temporomandibular eklem bozuklukları, konuşmamın başında söylediğim gibi 3 tane majör bulgusu var. Ağrı, ses ve ağız açıklığında kısıtlama. Bunları genelde rastlıyoruz. Bunun dışında çeneyi açtığında hastanın çenesinde kayma, yani çene açma paterninde sapma olarak adlandırıyoruz. Çene sağa doğru, problemli tarafa doğru bir kayma eğilimi oluyor. Yine ilerlemiş durumlarda kilitlenme, çenede kilitlenme durumuyla karşılaşıyoruz. Yine bu eklem hastalarında bruksizm, diş sıkma alışkanlığı yaygın olarak görülüyor. Yani ortalama klinik tecrübelerimiz yaklaşık %50'sinin bruksizmle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Bruksizm görülüyor. Bunun dışında bu hastalarda stres, kaygı, depresyon düzeylerinin yüksek, uyku kalitesi ve yaşam kalitesinin düşük olduğunu görüyoruz.
Ana hatlarıyla bunları söyleyebiliriz galiba.
Evet.
Klinik muayenesi nasıl yapılıyor ve tanı nasıl konuluyor?
Temporomandibular eklem hastaları ilk geldiğinde tabii önce biz hikayesini, medikal hikayesini, tıbbi hikayesini dinliyoruz. Yani bu aslında biraz da nedenini araştırmaya yönelik. Yani daha önce işte diş sıkma alışkanlığınız var mı? Sabahları kalktığınızda çeneniz yorgun uyanıyor musunuz? Eklem bölgesine geçmişte bir travma aldınız mı? Ya da işte herhangi bir parafonksiyonel alışkanlık dediğimiz diş sıkma, parmak emme, kalem silgi ısırma gibi alışkanlıklar var mı? Bunları sorguluyoruz. Daha sonra ağız içi muayenede biz kapanışına bakıyoruz. Hastada çene arasında bir kapanış bozukluğu var mı? Ya da işte yüksek yapılmış dolgu var mı? Özellikle posterior diş kayıpları TME ile ilişkilendirilmiş. Posterior bölgede tek taraflı diş kayıpları var mı? Hasta tek taraflı çiğniyor mu? Ya da bruksizmin belirtisi olarak dişlerde aşınma, işte dil kenarlarında diş izleri var mı? Bunlara bakıyoruz. Asıl klinik muayenemizi ise parmaklarımızla, palpasyon yöntemiyle kulak ön bölgesine parmaklarımızı yerleştirerek hastanın ağzını açıp kapamasını, sağa sola lateral hareketleri, ileriye doğru hareketleri yapmasını istiyoruz.
Hı hı.
Bu hareketler sırasında ağrı duyup duymadığı ve bu hareketler sırasında sesler duyup duymadığını bunları not ediyoruz. Burada işte sürtünme sesi olabiliyor ya da klik sesi dediğimiz böyle kütleme sesi olabiliyor. Bunlar varsa not ediyoruz. Daha sonra ağız açıklığına bakıyoruz. Ortalama bir kişinin ağız açıklığı 35-50 mm arasında. Bu yaklaşık şöyle 3 parmağınızı rahatça dişlerinizin arasına sokabileceğiniz anlamına geliyor.
Hı hı.
Bu hastalarda ağız açıklığında kısıtlama oluyor. Yani ağız açıklığı 30 mm'nin altına düşüyor. 20 mm'nin altına düşmüşse biz buna ciddi trismus olarak adlandırıyoruz. Yani genel olarak klinikte rastladığımız bulgular bunlar.
Bulgular bu şekilde. Ve tedavisini de dinleyicilerimizle paylaşalım. Bu da önemli. Neler söylersiniz?
Tedaviye geçmeden önce tanıdan da biraz bahsetmek istiyorum.
Buyurunuz.
Klinik muayene dışında tabii ki biz hastada tanı koyarken bu klinik muayenelere göre tanı koyuyoruz ama radyolojik yöntemlerden de yararlanıyoruz.
Özellikle diski görüntülemek istediğimizde biz hastalardan MR istiyoruz. Ağız açık ve kapalı MR görüntüleri hastada diskteki perforasyonları, diskteki deplasmanları bize gösteriyor. Özellikle diskle ilişkili bir bozukluksa bunu en iyi görüntüleyebildiğimiz MR. Yine bunun dışında kemik yapıları görüntülemek için iki yönlü eklem grafileri alabiliyoruz. Bunlar da bize kesin tanıya gitmemize yardımcı oluyor.
Evet, geçelim tedavisine o halde hocam.
Evet. Tedavide aslında birçok seçenek var. Tedavinin amacı öncelikli olarak hastanın şikayetlerini rahatlatmak. Cerrahi tedavilerin ancak %5'ini oluşturuyor. Yani cerrahi tedavi genelde eklem ankilozu gibi, eklemin yapışık olması gibi durumlarda yapılıyor. İşte oraya eklem protezi gibi uygulamalar içeriyor daha çok. Bunun dışında tedavilerimizin çoğu %95 konservatif, hastalığı rahatlatmaya yönelik. Bu hastalık kronikleşebiliyor. Yani 6 aydan fazla devam eden ağrılar varsa hastanın eklem bölgesinde biz bunu kronik olarak adlandırıyoruz.
Hı.
Kronikleştiği zaman tabii ki bu semptomlar hayatının bazı dönemlerinde ortaya çıkıp hastanın özellikle yaşam kalitesini çok etkiliyor. Yani bu temporomandibular eklem hastalarının yaşam kalitesi. Yemek yerken hastalarda ağrı oluyor. Normal zamanda ağrı olabiliyor. Bu da hastayı ciddi huzursuz ediyor. Tedavisinde öncelikle biz hasta ilk geldiğinde hasta ağrıyla gelmişse eğer hastaya öncelikle ilaç tedavisi veriyoruz. Medikal tedavi. Burada analjezikler reçete ediyoruz. Analjezik ve antienflamatuar içerikli ağrı kesiciler reçete ediyoruz. Yine kas gevşetici ilaçlar veriyoruz. Eğer hastanın ağrısı çoksa ve işte stres düzeyi yüksekse anksiyolitik dediğimiz anksiyete giderici ya da işte antidepresan, düşük doz antidepresan ilaçlar verebiliyoruz. Yine ilaç tedavisinden bahsettiğimizde eklem içine uyguladığımız ilaçlar var. Bu ilaçlarda hyaluronik asit enjeksiyonu yapabiliyoruz eklem içine. Eklem içine steroid enjeksiyonu yapılabiliyor. Yine botoks temporomandibular eklem bölgesinde özellikle masseter kasa botoks uygulaması yapılabiliyor. Bunlar bizim genel ilaç kullanabileceğimiz ilaçlar. İlaç tedavisi dışında bizim bu hastalarda kullandığımız okluzal splint ya da stabilizasyon splinti veya halk arasında gece plağı olarak belki çok dinleyicimiz bunu kullanmıştır.
Evet. Biliyordur, evet.
Bunu biz hastadan genellikle üst çeneye yapılıyor. Biz hastada ölçü alınarak şeffaf bir plak hazırlanıyor. Bunu özellikle hastaların geceleri takmasını istiyoruz. Biz bunu bruksizmi olan, yani diş sıkması olan tüm hastalara yapıyoruz. Çünkü diş sıkmanın olumsuz etkisi sadece temporomandibular ekleme değil, dişlere, diş etlerine de yıkıcı travmatik etkileri var. Dolayısıyla Bruksizm olmasa bile temporomandibular eklem ağrısıyla gelen hastalarda disk problemi olsa bile yine bu stabilizasyon splintini tedavi amacıyla kullanıyoruz. Bu splint yapım sürecinde aslında hasta eklemin doğru pozisyonlandırmaya yönlendirmiş oluyor bu splint ve eklem kondilinin yumuşak dokular üzerine yaptığı basınç, baskı azalıyor. Ağrıyı rahatlatmak için iyileşmesine izin vermiş oluyor.
Evet.
Splint dışında fizik tedavi yöntemlerimiz var. Bunlar tabii ki çok çeşitli. Önemli sırasına göre öncelikli egzersizler, ağız açıklığını artırmaya yönelik egzersizler, ağız açma, kapama, germe egzersizleri, izometrik egzersizler gibi egzersizler uyguluyoruz. Bunun dışında masaj tedavisi uygulanabilir. Yine fizik tedavi yöntemi olarak sıcak ve soğuk uygulamalar var. Biliyorsunuz sıcağın kasları rahatlatıcı, ağız açıklığını artırmada kullanıyoruz.
Hı hı hı.
Yine inflamatuar durumlarda soğuk uygulamanın faydalı olduğunu düşünüyoruz. Bunun dışında fizik tedavide TENS uygulaması, lazer terapi uygulaması, ultrason terapi uygulaması var. Lazer tedavisi hem düşük yoğunluklu hem de yüksek yoğunluklu lazer tedavisi uygulanabiliyor.
Evet. Siz bu saydığınız uygulamalardan, tedavi yöntemlerinden kliniğinizde hangilerini uyguluyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi eklem hastalarının özellikle disk bozukluklarında redüksiyonlu disk ve redüksiyonsuz disk bozukluğu olarak ikiye ayırıyoruz. Bu redüksiyonlu disk bozuklukları şöyle anlatabiliriz. Eklem kondili diskle beraber hareket ediyor. Ama bu disk eğer eklem kondiliyle beraber hareket etmeyip sadece açmanın ya da kapamanın bazı noktalarında diski yakalıyorsa eklem kondili, bunu biz redüksiyonda eğer hiçbir şekilde yakalamıyorsa, yani disk tamamen eklem kondilinden bağımsız hareket ediyorsa redüksiyon olarak adlandırıyoruz. Redüksiyonlu disk deplasmanında da hastaların hepsinde ağrı görülmeyebiliyor. Bunun yaklaşık %35'i asemptomatik. Yani hastada sadece ses var. Bize geliyor mesela, ben diyor hiçbir şikayet yok. Sadece diyor arada sırada diyor böyle diyor eklemden ses geliyor.
Hı hı.
Ağrınız var mı ya da yemek yemenizde zorluk var mı diyoruz. Hiçbir problemim yok diyor. Arada bir ses geliyor. Biz bu durumda aktif bir tedavi yapmıyoruz. Burada yapılacak şey sadece davranışsal terapi. Davranışsal terapi dediğimiz hastanın eklem probleminin farkında olması. Biz bu hastalara şunları öneriyoruz. Aslında bu önerdiklerim tüm eklem hastalarına önerdiğimiz şeyler. Ağzınızı çok açmayın. Esnerken çenenize destek olun. Yumuşak diyetle beslenin. Eğer eklem problemi ya da eklem probleminin başlangıcı ya da herhangi bir safhasındaysa tüm hastalara biz bunları öğütlüyoruz.
Hı hı.
Onun dışında Ceviz gibi, sert fındık gibi kabuklu şeyler yemeyin. Isırarak yemeyin. Yani bunu elma, hamburger gibi şeyleri küçük dilimler halinde, küçük parçalar halinde yiyin. Sakız çiğnemeyin diyoruz özellikle. Bunlardan kaçınmasını, eğer bir parafonksiyonel alışkanlığı, işte parmak emme, kalem silgi ısırma gibi varsa bunları bırakmasını istiyoruz. Dolayısıyla asemptomatik hastalarda sadece bu davranışsal terapi ve farkındalık yeterli. Ama hastanın ağrısı da varsa biz bu hastalarda tabii ki burada bruksizm var mı, diş sıkma var mı? Diş sıkma varsa zaten kesinlikle splint yapıyoruz. Diş sıkma olmasa bile hastanın ağrısı varsa ilaç tedavisi. Önce akut semptomları gidermek için ağrı kesici ve kas gevşetici ilaç reçete ediyoruz ve hastayı takip alıyoruz.
Hı hı.
Takipte geldiğinde hasta biraz rahatlamış oluyor. Ondan sonra splint uygulaması. Bunu biz protez bölümümüzde okluzal splint yapılıyor hastalardan ölçü alınarak ve bunu en az minimum 3 ay boyunca diş sıkması varsa tabii ki diş sıkması devam ettiği sürece bunu geceleri takması gerekiyor. Bu plak kullanmaya başladığınca hastalarda ekleminde de rahatlama görülüyor. Tabii ki fizik tedavili yöntemleri var ama bunları biz bazı araştırma kapsamında hastalarımıza uyguladık. Ama şu anda fizik tedaviyle ortak bir tedavi uygulamamız çok söz konusu değil. Ama low lazer tedavisi uygulayabiliyoruz. Lazer tedavisi hastaların hem ağrısını gidermede hem de orada biyostimülasyon etkisiyle bunu kliniğimizde de var. Lazer tedavisi uyguluyoruz.
Evet.
Bunun dışında kliniğimizde uyguladığımız en önemli tedavilerden birisi de artrosentez. Artrosentez eklem içi yıkama. Bunun amacı eklem içerisindeki yapışıklıkları gidermek ve eklem içerisindeki inflamatuar sıvıyı dışarı boşaltmak. Bu da aslında minimal invaziv bir işlem ve oldukça da etkili. Bu eklem içi yıkamayı biz hangi durumlarda yapıyoruz? Eğer hasta redüksiyonsuz aşamaya geçmişse, yani hastanın ağrıları artmış ve ağız ciddi kısıtlanmaya gitmişse ve ağızda kilitlenmeler görülüyorsa en elimizdeki son seçenek artrosentez. Artrosentezi biz kliniğimizde rutin olarak uyguluyoruz.
Evet.
Burada küçük iğnelerle üst eklem boşluğuna iğnelerle giriyoruz. Genelde 2.2 iğne yöntemini kullanıyoruz. Bir iğne giriş, bir iğne çıkış ve eklem içini Ringer laktat solüsyonuyla yaklaşık 100 cc Ringer laktat solüsyonuyla eklem içini lavaj yapıyoruz, yıkıyoruz. Bu eklem içerisindeki yapışıklıkları gideriyor. Oradaki inflamatuar sıvının dışarıya çıkmasını sağlıyor. Bu işlem sonrası da eklem içerisine hyaluronik asit enjekte ediyoruz. Bu hyaluronik asidin eklem yüzeylerini kayganlaştırıcı ve ağız açıklığını artırıcı ve eklem yüzeylerindeki hasarı onarıcı özelliği var.
Hyaluronik asit dışında yine kliniğimizde hastanın kendi kanından santrifüje ederek PRF dediğimiz, belki dinleyicilerimiz biliyordur, PRP ya da PRF dediğimiz aslında hastanın kendi kanından hazırlanmış ürünleri yıkamadan sonra bunu hazırlayıp eklem bölgesi içine enjekte ediyoruz. Bu PRF ya da PRF'de içinde çok sayıda büyüme faktörü içerdiği için o bölgenin rejenerasyonunda, o bölgenin iyileşmesinde oldukça olumlu sonuçlar alabiliyoruz.
Evet. Sayın Hocam, sizin bu konuda yaptığınız birçok araştırma ve yayın da var. Programı bitirmeden kısaca bu konuya da değinelim. Araştırmalarınıza ilişkin neler söylersiniz?
Evet, temporomandibular eklem bozuklukları multifaktöriyel bir etiyolojiye sahip bahsettiğimiz gibi. Bu yüzden de tedavisi multidisipliner. Yani bu tedavisinde ağız, diş ve çene cerrahı, belki splintin hazırlanmasına bir protez, eğer dişte hastada bir kapanış bozukluğu varsa bir ortodontistin rol alması gerekebiliyor. Yine tedavi seçenekleri içerisinde hastada eğer yüksek kaygı, depresyon gibi durumlar varsa biz bu hastaları psikoloğa ya da psikiyatriste yönlendirip oralardan destek almasını istiyoruz. Yine fizik tedavi yöntemleri işin içine giriyor. Dolayısıyla multifaktöriyel bir etiyolojiye sahip olduğu için tedavide multidisipliner olarak uygulanması gerekiyor. Dolayısıyla biz de araştırmalarımızı bu felsefeden yola çıkarak çeşitli disiplinlerle ortak çalışmalar yaptık. Bunlardan en önemlilerinden birisi burada fizik tedavi kliniğimizle beraber yürüttüğümüz 3 çalışma vardı. Biz fizik tedavide diğer eklemlerde kullanılan yüksek yoğunluklu lazer tedavisi, bu HILT olarak isimlendiriliyor. Bu eklem hastalarında hiç kullanılmamıştı. Biz bu çalışmalarda plasebo grubuna ve lazer grubu olmak üzere ilk çalışmada uyguladık ve güzel sonuçlar aldık. Ve bu çalışmalar daha sonraki çalışmalarda bunu TENS'le karşılaştırdık lazer tedavisini. Daha sonra başka bir çalışmada da ultrasonla ve okluzal splintle karşılaştırdık ve çok güzel sonuçlar aldık ve bu literatürde de büyük ses getirdi. Yaptığımız çalışmalar bizim oral ve maksillofasyal cerrahinin en top dergilerinde, işte JOMS'ta, British JOMS gibi dergilerde makale olarak yayınlandı ve literatüre aslında yüksek yoğunluklu lazer tedavisinin temporomandibular eklem hastalarında uygulanabileceğini literatüre, dünya çapında literatüre ilk biz kazandırdık. Bu da aslında multidisipliner bir tedaviye de güzel bir örnek oldu. Yine bunun dışında, tedavisi dışında etiyolojiye yönelik yaptığımız çalışmalar oldu. Burada biyokimya anabilim dalıyla beraber temporomandibular eklem hastalarının kalsiyum, fosfor, magnezyum, parathormon, kalsitonin düzeylerini karşılaştırdık normal sağlıklı kişilerle. Ve özellikle şunu da çalışmadan elde ettiğimiz sonuçlar, Çok ciddi D vitamini eksikliğinin temporomandibular eklem hastalıklarıyla ilişkili olabileceğini ortaya koydu. Literatürde de benzer çalışmalar vardı. Yine genetik bölümüyle temporomandibular eklem hastalığının etiyolojisinde rol oynayabilecek genlere yönelik çalışmalarımız oldu. Bu çalışmalar özellikle ağrı iletiminden sorumlu genlerde, katekolaminler, işte beta adrenerjik reseptörler gibi gen polimorfizmlerini araştırdık. Ve şunu gördük. Çünkü bazı problemler ya da patolojiler aynı hastalarda aynı ağrı düzeyine sebep olmayabiliyor. Yani aslında hastalık çok fazla ilerlemiş fizyolojik bulgular olarak ama hastada ağrı düzeyi daha az. Burada da genlerin sorumlu olabileceğini düşündük. Çünkü bazı duyarlı fenotipe sahip kişiler daha fazla hassasiyet gösterebiliyorlar. Ve bununla ilgili de yine olumlu literatüre anlamlı sonuçlar elde ettik. Tabii ki bu çalışmalarımız çok yönlüydü. Yani biz bu hastalarda stres, kaygı, depresyon düzeyleri, uyku kalitesi, yaşam kalitesi, işte dizabilite dediğimiz engellilik durumlarına yönelik çok sayıda araştırma yaptık.
Evet, çok kıymetli araştırmalar bunlar ve Türkiye'de de nadir yapılan, aynı zamanda dünyadaki bu konuda çalışan uzmanlara da çığır açacak araştırmalar. Emeklerinize sağlık diyelim hocam.
Teşekkür ederim.
Bugün gerçekten faydalı bilgileri aldık sizden. Son sözleriniz ne olur veda öncesi?
Şunu söylemek istiyorum. Temporomandibular eklem hastalığı aslında toplumda oldukça yaygın. Bu aslında modernizmin getirdiği işte stres, sıkıntı, kaygı artmasıyla bu görülme yaşı gittikçe daha da düşüyor. Özellikle okul çağı yaşı çocuklarda sınav stresi veya işte yeni evlilerde işte iş stresi, geçim stresi, bunlar bu eklem hastalarının aslında başlangıcını oluşturabiliyor. Dolayısıyla bu hastalık toplumda oldukça yaygın. Maalesef temporomandibular eklem bozukluklarına yönelik bizim camiamızda çok fazla ilgi yok. Diş hekimlerinin çoğu bu konuyla çok ilgilenmiyor ve bu hastalar çoğu zaman ortada kalabiliyor. Dolayısıyla bu tip rahatsızlığı olan kişilerin fakültemize gelerek detaylı incelenmeleri ve tedavi süreçlerini başlatabilirler. Bu hastaların yani biz bu hastalara yönelik daha fazla çalışma yapmamız gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz değerli hocam.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir bilgilendirici bir program oldu.
En son söz olarak şunu söyleyebiliriz.
Ağzınıza sağlık. Buyurun.
Bu hastalık, yani son ana fikir olarak bu hastalık çok faktörlü, multifaktörel etiyolojiye sahip. Dolayısıyla tedavisi de multidisipliner yaklaşılmalı. Birçok disiplinin bir arada bu eklem problemlerini çözümünde yardımcı olabileceğini düşünüyoruz.
Evet. Sevgili dinleyenler, Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Radyomuz İşbirliği'nde devam eden Sağlık Olsun programından seslendik sizlere. Bu programda konuğumuz Diş Hekimliği Fakültesinden Ağız, Diş ve Çene Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Aynı zamanda fakültenin dekan yardımcısı Doçent Doktor Sayın Ömer Ekici'ydi. 15 gün sonra farklı bir konukla yine Sağlık Olsun'da buluşalım. Ne olursa olsun önce sağlık olsun diyoruz. Hoşçakalın.